Hadi bakalım.
Negotiator on site. Repeat. Negotiator on site.
Para bulucu muyuz amına koyayım?
Görmüyor musun, balık öldü.
Please, please, you gotta save my little girl. Wait. You're sending an android?
All right, ma'am. We need to go.
You can't, You can't do that.
Captain Allen.
Selamünaleyküm reis.
Connor. I'm the android sent by CyberLife.
Neymiş lan adımız? Alan mıymış?
It's firing at everything that moves.
Connor mıydı? Connor'dı pardon. Connor, Connor, Connor.
We could easily get it, but they're on the edge of the balcony. If it falls, she falls.
Hızla düşer. Aykırı.
Do you know its name?
I haven't got a clue. Does it matter?
I need information to determine the best approach. Do you know if it's been behaving strangely before this?
Listen, saving that kid is all that matters. So either you deal with this fucking android now, or I'll take care of it.
Başarı olasın. Neyse.
Man down, requesting immediate evac.
Bu emmi oğlumuz da ölmüş. Barut. Ateş, eliyle ateş etmiş. Lavuk. Kimmiş? Ya Tony'ymiş. Sikerim Tony'nin.
Stay back! Don't come any closer or I'll jump!
No, no, please, I'm begging you!
Hadi bırak lan piç.
Okay. I trust you.
Ananı sik.
Amına koyayım, soldan sıkıyor. Sağdan nasıl vuruldu bu lavuk?
Abi kadın doğru söylüyor.
Did you give it a name?
My daughter did.
A X four hundred. Register your name.
Kara.
Kara.
My name is Kara.
Ananı sikim kızız. Bir daha olmaz. beş Kasım iki bin otuz sekiz tarihi saat dokuz otuz sekiz.
Bu saatte olmaz orospu çocuğu!
Plastic idiots, I want this done by four.
Kolay gelsin emmoğlu.
Ama Mehmet abi fıyta mıyda bir yanımızda yığıta Mehmet abi.
Senin ananı sikerim. Sen ne yapıyorsun?
Amına koduğumun piçi senin. He? He?
Korktum. Bak emekçi kardeşim benim, emekçi kardeşim.
Senin dedi yarağını yerim.
Zaten kamera otomatik döndü ama. Aç. Selamünaleyküm.
Identification verified. Here is your order number eight four seven. That will be sixty-three ninety-nine.
Ay amına koyayım.
Please confirm payment.
altmış dört kaç T L yapıyor lan?
Anamı sikim, bacımı sikim, ölümü sikim, dirimi sikim.
Ödeyelim.
Payment confirmed.
Transaction complete.
Basıp
You ain't going anywhere. We're gonna fuck your bitch ass up.
Yeah, waste it.
Do it.
All right. It's enough. Leave it alone.
Let us teach this bastard a lesson.
You damage it, I'm gonna have to fine you.
You're gonna take your job next. You see how you like it.
Okay. Let's go. Run along.
Bırak da onun belasını sikeyim ya. Vallahi billahi Android diye bir şey yapamıyor sanıyor. Tek yumruk amına soktum.
Şu an yerde orospunun çocuğu.
Evi kesti acı ya. Ay. Açalım hocam. Oda katıl. Selamünaleyküm Todd amca.
You coming?
Geliyorum tabi.
Elinizdeki gara.
You've been gone for two weeks, so the place is a mess. You do the housework, the washing, you cook the meals, and you take care of... God damn it, where the fuck's the brat gone now?
Bu velet ne?
Alice! Alice! Oh, there you are. That's Alice. You look after her. Homework, bath, all that crap. Got it?
Yes, Todd.
Get started down here, then you do upstairs.
Ev hizmetlisi amına koyayım. Bunu anlayın. Hemen basalım. Acil görevler. Çöpü çıkar. Tercihe bağlı görev. Bulaşıkları topla. Elektrik. Arka bahçenin amına koyayım. Çöpleri toplayak. Reis. Reis. Niye konuşamıyoruz? Todd Bey.
Out of the way, for fuck's sake!
I'm sorry, Todd. It won't happen again. I've made a good start down here.
Birinci katı bitir.
I'll head upstairs.
Do what you have to do, but stop bothering me.
Ne yapıyorsan yap ben ha. Ya olmayacak deyip tekrar önlerine geçecek mi ha bak. Birlikte dur- geçeceğim, kızacak mı gene? Aa, geçtirmiyor. Neydi, Alice miydi kızın adı? Neymiş? Antidepresan. Ee, davranış bozukluğu. Onu La.
Watch it.
Orospu çocuğu Todd.
Çok orospu çocuğu var burada diyorum ya ben. Çok orospu çocuğu var baba.
Alice'le konuş. Konuşalım. Diz çök. Benimle evlenir misin amına koyayım? Dostane yaklaşalım.
I'm sure we used to be friends before I was reset. Maybe we can be friends again.
Alice bize yükselmiş beyler.
Your father said you chose my name.
Babam ismini senin seçtiğini söyledi.
Kara.
Kara.
It's nice. How did you choose it?
Dedim.
You should tell me about yourself.
İlgi alanı.
What you like to do, where you like to go, your favorite foods. That would really help me.
Sessiz.
You're very quiet. I hope I don't scare you.
Lan çocuk kaçtı. Anahtar verdi. Anahtarı verdi, kaçtı tavuk. Kilit açıldı. Gene neyin kilidini açtık amına koyayım. Right click. Sandığın kilidini açmışız beyler. Galiba. Aynen. Ha bir de bunu çevir amına koy. Uy. Anası mı lan o? Yonca. Fotoğraf. Uy. Kız ne kadar güzelmiş lan.
Ali ne diyorsun amına koyayım?
Neydi?
What are you doing?
Bekle.
I- I'm playing.
You're playing. I know what you're thinking. You think your dad's a lowlife. Huh? Fucking loser? Can't get a job, take care of his family? Don't you think I tried to make things work? But whatever I do, when someone comes along, they just fuck it all up! I know what you think of me. You hate me. You hate me, don't you? Say it! You hate me!
Göz altlarına baksana amına koyayım.
God, what am I doing?
İşini kaybetti diye psikolojisi bozulmuş.
I'm sorry, honey. I'm sorry.
Antidepresana bak. Müptezel pezevenk.
I'm sorry. You know I love you, don't you?
Jamaika kullanmaya başlamış beyler.
You know I love you.
Ekrem abi lazım bize ya.
beş Kasım iki bin otuz sekiz. Aa, bizim şu kel geldi, kel. Yarı kel beyler. Kime benziyor? Oğlum bu birine benziyor. Kime benziyor lavuk ya?
Sinan lan bu bana benziyor oğlum. Bir dakika.
Ne sikeyim, dedeymiş lan. Genç birini bekliyor.
Good morning, Carl.
Good morning.
It's ten A M The weather is partly cloudy, fifty-four degrees, eighty percent humidity with a strong possibility of afternoon showers.
Evet, tamam. Tamam mı? dokuz otuz sekiz. Olabilir.
It sounds like a good day to spend in bed.
I did go to pick up the paint that you ordered.
Carl'ın ilaçlarını ver.
Oh, yes, I've forgotten. That is the difference between you and me, right, Marcus? You never forget anything.
Robotuz çünkü. Emmi sen de Allah'ını seversen.
Mal mısınız oğlum?
Give me your arm, please, Carl.
No.
Carl. Thank you.
Hmm. I just opened my eyes and I'm already gritting my teeth.
Nasıl?
Humans are such a fragile machine.
Sana çok
They break down so quickly.
çabucak bozuluyor.
All this effort to keep them going.
Ha, bu da şey Ömer Baba gibi amına koyayım. Dayım yürüyemiyor galiba, bakalım. Aynen, dayımız yürüyemiyor. Elden altı komple felç galiba. Heh. Dayıma bak, dayımda para çok galiba. Ne buymuş. Resim çizmek için adam makine almış.
Let's see where we left off. Remove the sheet.
Örtüyü kaldır. Kaldıralım hocam.
Carl'ın talimatlarını bekle. Tabi.
So, what's your verdict, Marcus?
E, ne diyorsun Marcus?
Yarram gibi.
Ver tuvali dayı. Sen bir sikim beceremiyorsun. Resim yapacak bir konu bul. Heykel geç. Masayı boya. Masayı mı boyayayım? Ayak var lan. Carl'ın tablosunu boya. Hangisini yapsak lan? Carl'ınkini yapalım ya. Bir şey olsun, bir özgüven. Oğluma bak desin bak. Ne güzel çizmiş desin.
Oğlum ağlattın lan beni. Seni yürekten kutluyorum. Aslan oğlum benim.
That is a perfect copy of reality. But painting is not about replicating the world.
Kopya diyor. Yapmak duyuyorlar, taklit etmek değil, onları tercüme etmek, yorum yapmak.
It's about interpreting, improving on it, showing something you see.
Kendi gördüğünü göstermektir. Tamam hocam.
Carl, I don't think I can.
Carl ben ananı
It's not in my program. I...
Go on, go, try it. Grab that canvas.
Tuvali al. Beğenmedi hoç. Senin resmin lan.
Do something for me. Close your eyes. Close your eyes. Trust me.
Kapatalım.
Try to imagine something that doesn't exist, something you've never seen.
Ay ağzınıza bir anda bir şey sokuyorum.
And let your hand drift across the canvas.
Ne hissettiğine odaklan. Ve onu elinde tuvalde dolaştır. Hadi bakalım çizelim. Androidler insan ya insanların Androidleri seçelim. Kader, umut, acı, hüzün, umut.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's
Biraz daha çizelim, dayı bizi öpecek. Onu sikeyim.
Oh my God.
Ben de şaşırdım dayı. Bu kim?
Hey, Dad.
Baba baba.
Leo.
Lan Leo senin karın değil mi? Oğluymuş.
I didn't hear you come in.
No, I was in the neighborhood. <laughs> I thought I'd stop by. It's been a while, right?
You all right?
Sen iyi misin?
You don't look so good.
Oh, yeah, yeah, I'm fine. <laughs> Hey, listen, uh, I need some cash, Dad.
Maddeciye benziyor.
Again? What happened to the money I just gave you?
Uh, well, <laughs> it just goes, you know? <laughs>
Yeah. Yeah, you're on it again, aren't you?
No. No, no, I swear it's not that.
No, don't lie to me, Leo.
What difference does it make? I just need some cash, that's all.
Bana bağırma piç.
Sorry. The answer's no.
What? Why?
You know why.
Yeah, yeah, I think I do know why. <laughs> You'd rather, you'd rather take care of your uh, plastic toy here than your own son, right? Tell me, Dad, what's, what's it got that I don't? Smarter? More obedient?
Tamam zengin
Not like me, right? But you know what? This thing is not your son. It's a fucking machine!
Bana dokunma lan.
Leo, that's enough.
Anasını siktiğim.
Enough.
Pardon reis.
Kusura bakma.
You don't care about anything except yourself and your goddamn paintings. You've never loved anyone. You never loved me, Dad. You never loved me.
Neyse. Ha siktir lan oradan.
Ha siktir lan oradan. Ha siktir lan yavşak. Senin anan avradını.
Detroit kuralları. Jimmy'nin barı.
Acımasız yaşam yeterince büyüdük. Hevesten vazgeçe kadar. Bıktım.